Selamlar agalarım. Ee, P U B G videosu çekecektim. Tam çekeyim derken YouTube'dan bildirimler dolu dolu geliyor. Ben de bu ne ya diyorum. En iyisi bir video çekeyim, bildirimlere sizlerle birlikte bakalım diyorum. Eymen kuzenim, biliyorsunuz zaten kendisini ben tanıttım size. Agalarım, siz de like ve abone olun. Hemen geçelim. Agalarım, otuz beş aboneydik. Çok güzel gidiyorduk. Ama kendisi gelmiş abonelikten çıkmış, otuz dört oldu. Şimdi bunu bozmuş adamlarım. Neyse, ona bir şey demedim. Ben de çıktım. Ya şimdi gelip onunla kavga mı edeceğiz? Neyse agalarım. Ee, ben devam ediyordum. Ne diyor bak. Şimdi. E, ne yapayım ben bu video senin değil, tamam. Ne yapayım lan? Malak şimdi arıyorum dayımı, görüşeceğiz lan bebek. Gel lan diyor. Süt bebek. <laughs> Bekliyorum, sıkıldım. Haha. Agalarım, ben de şey diyor. Yani ben de şey yarıştırıyor. Ne yarıştırıyor bilmiyorum. Dilenme diyor. Agalarım, ben sizden hiç dilendim mi? Dilenmedim bu kadar. Yani sen sanki adamsın velet. Sen çok mu adamsın? Bu videoyu görecek. Bak bir tane daha bunun aynısından video paylaşacak. Agalarım ben biliyorum bak. Bu video görecek hatta. Görmezse ben şerefsizim lan. Geliyor e, sen bir öyle ol. Gel adam sen oldu. Gel velet. <laughs> Bak velet, ben sen ananı falan aramam. Şimdi ananı karıştırma bak. Agalarım, hakikaten benim videolarımı çalıyordu bazen. Ama ben de onun bir tane çaldım. Hemen sil sil sil. Agalarım, ben de şimdi sizlerle birlikte bir tane herhalde takipçim takipçimse buradan da yani şu an abone olduysa ona şuradan şu an teşekkür ediyorum. Gel V S demiş kardeşim, sen de bu videoyu görüyorsan I D'ni bırak, yo, e, yorum yazarsa zaten. Tamam bakalım. Arkadaşlar Allah aşkına. Bak bir de haddini bildirin diyor. Hani ben sildim şu an.
Nereden buluyorsunuz bu kadar enerjiyi anlamıyorum ki.
Bakalım V S demiş.
Bir araya gelince enerji patlaması ya.
Ee, neyse bakalım. Hemen bu videoyu görüyorsun. Gör lan. Gör. Gör de bir kıskan anasını satayım. Gör de kıskan hadi. Kıskan. Kıskan da pat, çatla da patla. Agalarım bu video ile ilgili bir tane daha video paylaşacak. Beni kötü şey edecek falan filan. Agalarım siz de, siz de bana böyle abone olursanız, abone olmak paralı değildir, onu sorayım ilkten. elli abone olduğumuzda burası otuz dört. elli, orası elli olursa beni çok mutlu edersiniz agalarım. Bay bay, kendinize iyi bakın. Öptüm sizi agalarım.